İşte ChatGPT kullanarak bir dosyayı nasıl çevireceğiniz. Elinizde bir dosya var. Örneğin burada bir iş mektubu hakkında bir dosya var. Bunu size kısaca göstereceğim. Bu yılın bahçıvanı başvuru yanıtı ile ilgili. Bay Dennis Ritchie tarafından. Gördüğünüz gibi bu İngilizce. Geri dönüyoruz. Yani yapmanız gereken dosyayı ChatGPT'ye sürükleyip bırakmak. Lütfen ChatGPT 4.0'ın ücretsiz sürümünden faydalanırken bunu sadece birkaç kez yapabileceğinizi ve daha sonra dosyayı sürükleyemeyeceğinizi unutmayın. Bu sınırın aşıldığının bir işaretidir. Her durumda onu sürüklersiniz ve ardından şu şekilde devam edersiniz. Ekteki belgeyi istediğiniz dile, bu durumda Almanca'ya çevirin ve çevrilmiş metni buraya çıkartın. Ardından çevrilmiş metni aynı dosya formatında yeni bir belgeye kaydedin. Lütfen ChatGPT'nin zorlanabileceğini unutmayın. Testlerimde doğrudan dosyaya çeviri yap. Bu yüzden ara bir çıktı yayınladım. Önceden testlerimde metni doğrudan bir dosyaya çıktı olarak vermesini denediğimde metni İngilizce olarak bırakıyordu. Sonra size Almanca çeviriyi gösteriyor. Bu güzel. Şimdi çevrilen belgeyi buraya tıklayarak indirebilirsiniz. Sonucu göstereceğim. İşte sonuç. Lütfen biçimlendirme yanlış olduğunu unutmayın. Bu tarayıcıyla dosyayı düzenlemek veya ChatGPT çıktısından kopyalayıp yapıştırmak isteyebilirsiniz. Ancak bu ChatGPT kullanarak belgeleri çevirmenin yolu. Bu içeriği beğendiyseniz lütfen abone olun. Bu kanalda daha fazla ChatGPT 4 ve Gemini eğitimleri gelecek.